için soruyorum. elli kiloluk bir insan günde kaç litre su içmelidir? elli kiloluk. Sol taraf bir nokta yedi, yeşil olan iki litre. Sol bir nokta yedi, yeşil olan iki litre. elli kiloluk bir insan kaç içmelidir? Oğlum hepiniz yanlış bildiniz lan. iki litre değil bir nokta yedi idi. Öldünüz arkadaşlar. Baş, Başarcan kazandı. Oğlum bu ne ya hemen. <laughs> Hep yanlış biliyorsunuz. Arkadaşlar bu chat bilmiyor ya bir şey. En çok bölümü olan Türk dizisi hangisidir? Sol taraf Ferhunde, Ferhunde Hanımlar, sağ taraf Arka Sokaklar. En fazla bölümü olan Türk dizisi hangisidir? Oğlum Ferhunde Hanımlar lan. Adamlar bin yedi yüz bölüm çekmiş. Arka Sokaklar altı yüz otuz sekizde daha. Hepiniz mi bu kadar şeysiniz ya? Soruyorum soruyu. Ee, bir dakika. Neydi lan soru? Ha. İnsan düşünen bir hayvandır. Hangi filozofun sözüdür? Sol taraf Aristoteles, sağ taraf Platon. İnsan düşünen bir hayvandır. Kimin sözü arkadaşlar? Sol Aristoteles, sağ Platon. Oğlum beni öldüreceksiniz yavaş. Aristoteles mi Platon mu? Sağ taraf öldünüz. Platon değil Aristoteles'ti. Öldürün birbirinizi. Sağ soruyorum. Atatürk hangi yılda ölmüştür? bin dokuz yüz otuz sekiz mavi, bin dokuz yüz otuz dokuz yeşil. otuz sekiz mi otuz dokuz mu? Ali otuz sekiz dedi. Başarcan. Sen de mi otuz sekiz diyorsun? Tamam, senin de doğru. Bir dakika. Tamam, geri gelin, bir soru daha sorayım. İkiniz de bildiniz. Tamam. Genel kültür soruları. Hazır mısınız? Soruyorum soruyu. Bir saniye bekleyin, açılsın sayfa. Şimdi genel kültür şeyine girdim. Aşağıdakilerin hangisi Türkiye'nin komşusu olan bir ülke değildir? Mavi olan Almanya, e, yeşil olan İran. Hangisi komşumuz değil? Mavi Almanya, sağ İran. Evet, Almanya doğru. Geri gelin. Oo, güzelmiş. Geri gelin. Gülü ile meşhur olan ilimiz hangisi? A, mavi Isparta, yeşil olan Tekirdağ. Hangisi gülü ile meşhur arkadaşlar? Tekirdağ mı Isparta mı? Size kalmış, karışmıyorum. Isparta mı Tekirdağ mı?
Isparta doğru. Bunu ben de biliyordum lan. Evet, gezilerini Seyahatname adı eserinde toplayan Türk gezgini kimdir? Mavi olan Katip Çelebi, yeşil olan Evliya Çelebi. Hangisi? Mavi mi yeşil mi? Seyahatname kimin arkadaşlar? Katip Çelebi'nin mi Evliya Çelebi'nin mi? Evliya Çelebi arkadaşlar, ikiniz de bilemediniz. Katip Çelebi değildi. Kaybettiniz. Neyse olsun, yine de güzel yarıştınız. Aşağıdaki balık türlerinden hangisi memelidir? Mavi olan köpek balığı, yeşil olan balina. Hangisi arkadaşlar? Hangisi memelidir? Sol taraf balina, şey köpek balığı, sağ taraf balina. Köpek balığı mı? Balina mı? Siz çabuk seç. Emir çabuk seç. Bakayım. Balina arkadaşlar. Köpek balığı diyenler elendi. Ahmet maalesef öldün. Ahmet'i öldürseniz arkadaşlar. Ahmet'i öldürün. Ahmet bir sabit dur. Tamam, geri gel Toprak. Bir daha soracağım. İlk evcilleştirilmiş hayvan aşağıdakilerden hangisidir? Mavi olan koyun, yeşil olan köpek. İlk evcilleştirilmiş hayvan. Köpek mi koyun mu? Herkes aynı şeyi der kesin. Koyuna giden var, köpeğe giden var. Köpek mi koyun mu? Hızlı lan, birine gidin. Köpek arkadaşlar. Topik'le Başarcan öldü. Ölün arkadaşlar. Hazır mıyız? Devam ediyoruz. Yerden fışkırarak çıkan sıcak su kaynaklarına ne denir? Mavi olan gayzer, yeşil olan lav. Hangisi? Gayzer mi lav mı? Yerden sıcak su çıkıyor. Hazır. Gayzer'di. Sey kaybettin. Gayzer'di. Lav yerden sıcak su mu çıkıyor? Tamam. Aferin. Türkiye'de kaç tane coğrafi bölge bulunmaktadır? Mavi olan beş, yeşil olan yedi. beş mi yedi mi? Hızlı cevap verin. Ha, kaç tane bölge var? beş mavi olan, yeşil yedi. Kaç tane bölgemiz var bizim oğlum? Bravleon'la Promax onu seçti. Emir yeşil mi diyorsun? Yeşil de arkadaşlar, Emir kazandı. Emir'i tebrik ederim. Ve videomuzun pirinç hangi ürünün kabuğunun soyulması ile elde edilir? Mavi olan yulaf, yeşil olan çeltik. Yulaftan mı oluşur, çeltikten mi? Hadi bakalım. Yulaf mı, çeltik mi? Bravleon'la Promax bir cevap verin de artık bitirelim he. Çeltik de arkadaşlar. Sey kaybettin. Sey'i öldürün.
Sey kaybetti. Geri gelin arka. Oğlum şu ışınlanmayı düzgün kullansanıza, ne yapıyorsunuz ya? Bir içeri geri gelin. La bir sıkma sıkma. <clears throat> Oğlum dur, bunu ben de bilmiyorum. Bu nasıl soru? Ege Marmara. Bir saniye soru. Aşağıdaki Aşağıdaki takvimlerin hangisini Türkler kullanmamıştır? Bak kullanmamıştır. Tibet takvimi mavi olan, yeşil olan Celali takvimi. Hangisi? Yeşil Celali, A olan Tibet. Emir hangisi? Kullanmamıştır dediğim için Tibet doğru arkadaşlar, gelin. Kullanmıştır desem hepsiniz elenmiştiniz. Dur bunu sormayayım. Çanakkale Savaşı sırasında iki yüz on beş kiloluk mermiyi tek başına kaldıran Türk askeri kimdir? Mavi olan Hasan Onbaşı, yeşil olan Seyit Onbaşı. Tamam doğru. Seyit Onbaşı. İyi lan, bunu bilmeniz iyi. İstiklal Marşı'nı yazan şairimiz kimdir? Mavi olan Yahya Kemal Beyatlı, yeşil olan Mehmet Akif Ersoy. Evet, tamam, herkes Mehmet Akif Ersoy biliyor. İyi, iyi, güzel. Duvara asılı bir haritanın sağı her zaman hangi yönü gösterir? Mavi olan kuzey, yeşil olan doğu. Duvara asılı bir haritanın sağı her zaman hangi yönü gösterir? Kuzey mi doğu mu? Kuzey mi doğu mu? Doğuydu. Bravlion kazandı. Tebrik ederim. Ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bravlion do- doğuydu arkadaşlar. Doğru bilen arkadaşları tebrik ediyor ve videoyu bitiriyorum. Böyle etkinlikler için Böyle etkinlikler için yayına gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.